Arkadaşlar merhabalar. En son biten projemiz için kısa bir yayın başlattık. Aracımız Seat Leon bir beş T S I araçtır. Araçta yapılan işlemleri kısaca bahsedelim. Ara-, aracımıza aero tampon uygulaması yaptık. yüz yirmilik krom egzoz uçları sağ ve sol şekilde gösterelim. Arka krom Y pipe'ımız şöyle bir uzaktan da gösterelim. Devam ediyoruz. Ön kısma kadar altmışlık krom borularımız. Burada altmışlık krom flanşlı varex'imiz mevcut. Devam ediyoruz. Ön ve arka sekiz milim krom flanşlı. Herhangi bir müdahale durumunda direkt civatalarından sökülüp takılması için. İstenirse ilerleyen zamanlarda bir downpipe yazılım uygulamasıyla ses desibeli daha da artırılabilir. İndirelim aracı. Burada yapımı devam eden bir Volkswagen Caddy'miz var. iki sıfır T D I. Şöyle gösterelim. Buna da komple krom boru uygulaması, downpipe yazılım. Bu da güzel bir çalışma oluyor. Buna da bir canlı yapacağız. Ön tarafta bir Peugeot iki yüz yedimiz var. Bununla egzoz sistemlerine devam ediliyor. İnerken burada bir Mercedes E beş yüz ellimiz var. Bu da bayağı yırtıcı bir proje. beş bin beş yüz motor. Bununla komple gırtlaktan komple yapıyoruz. Araç inince diğer yapılan işlemleri de gösterelim. Aero tampon gayet güzel oldu. Maşallah diyelim. Aracımızda üç parça spoiler uygulaması yaptık. Orta gövde rengi, sağ ve sol piyano black olacak şekilde. Gayet güzel oldu. Aracımızda yan marşpiyel uygulaması ve altına marşpiyel altı bıçak. Şöyle gösterelim. Ön ek çift renk boyalı, ortası piyano black, yanlar gövde rengi. Şöyle gösterelim. Sol marşpiyeli de gösterip güzel bir ses dinletelim. Aracımızda haricen kaliper dolgu boyama uygulaması da yaptık. Kırmızı üzerine Cupra logosu. Şöyle bir açıyı yakalayabilirsek. Aynen. Dört kaliper için uygulama. Arka kısımlarını gösterelim. Arkada daha net belli oluyor. Gayet güzel oldu. Şimdi güzel bir sesini yapalım. Başlayalım.
Sesli mod ve dışarıdayız. Dışarıdayız. Yapıştır. Ses gayet tok tadında. Ama bir beşler bir dörtlere göre daha yeni nesil motor olduğu için bunlar da downpipe öneriyoruz. Bu da Seat Leon Aero dönüşüm videomuzun sonuna geldik. Sahibine hayırlı uğurlu olsun.